Abla, gelebilir miyim?
Gel. Gel.
İyi misin?
Gibiyim. Aylardır ben bu adamı unutmaya çalışıyorum, düşünmemeye çalışıyorum. Olana bak.
Abla o zaman böyle zamanlarda aklına rüya meselesi gelsin. Adam başkasını seviyor.
Olmuyor. Afracığım, olmuyor. Onu düşünmeden edemiyorum. Aklımdan çıkaramıyorum.
Abla ama unutman gerek. Hele ki şimdi, hele ki bu zamanda. Bak bir fotoğraf bile her şeyi bitirir. İçimden ne dualar ettim kimse görmesin diye.
Afra sanki ben de dünya starıyım, magazinciler peşimde, saçma sapan konuşma, abartma ya.
O günler de gelecek abla. Düşünsene böyle bir adamla birlikte olduğunu. Duyulursa bitersin.
Ne birlikteliği ya? Eşref'le birlikte olmanın imkanı mı var?
Olsun mu isterdin?
Evet. Çok isterdim.
Eşref Rüya yeni sezonuyla bu akşam Kanal D'de.